Direkt Choo Choo Charles. Choo Choo Charles. Çuf Çuf Charles. Korkunç bir tren. Aha, yeni oyun diyorum. Bir tren ne kadar korkunç olabilir ki?
I know it's been a while since we last spoke, but something has happened at the mines I've been supervising.
Merhaba Iguana.
No trouble. You're looking for something big to keep your museum in business. Well, there's something big on that island. If anyone can bring this thing down, it's you. Yes, meet me on the docks at sunset.
Hep o kişi benim ha.
I hope you're ready for a little monster hunting.
Tövbe estağfurullah. Örümcek tren.
Yes, sir. They call him Charles, half gigaspider from hell. We've been planning his demise for some time now. Just a few people to meet and places to see.
Peki.
Simple errands, you know.
Böyle diyorsa kesin bir bok var yani orada.
<laughs> Yes, sir. Welcome to Aranearum.
Evet. Charles'ın kendi adasına geldik. Etkileşime girebileceğim öyle. TNT'lerle etkileşime girebiliyor muyum?
There's a train shed at the top of the hill. One of the train operators was killed early on by the beast, so his old engine should be in there.
Tamam. <laughs> Adam ölmüş burada, bana diyor ki günlük işler ya diyor. Sıkıntı yok, sen yaparsın. Eski motorunu bulacağım.
If you can get to it, we'll
Tamam abicim, sıkıntı yok. Ne oluyorsun lan, sakin kal diyorsun. Koşuşa bak. <laughs> Manyak herif. Ha, tren raylarına geldik. Açtım abi. Bu mu Charles? Aa, içindeyim. Destansı trenin kullanarak adada hızlıca gezinebilirsin. Aa, bu benim trenim. Düşmanlarına karşı silah ve bir kalkan. İşler ters gidince yeniden doğma noktam burasıymış. Kolları çekemiyorum. Ha, şuraya basacağım. Tren sağlığı %100. Hızı bir seviyede. Hızı arttırmamız lazım. Hurda lazım bunlar içinde. Bu ne? Aha! Çıkabilir miyim buradan? Ha, ESC ile çıkabiliyorum, okey. Oğlum ne yapıyorsun Eugene?
take him down before he even sees us coming.
Bu Charles değil mi yani? Bu Charles başka biri mi? Ortadaki kol treni ilerletir, soldaki kol treni geri götürür, sağdaki kol treni durdurur. İleri abi. Haydi bakalım.
Yeah, baby!
Ya Eugene.
Do you hear that? It's him!
Ne Charles?
It's him!
Hayır! Charles! Ver silahı, ver silahı.
Back up! Don't let the gun overheat!
<laughs> Silah aşırı ısınmasın.
He's not...
Eugene düştü. Eugene öldü. Eugene dur dur dur.
<laughs>
Hayır.
This isn't how things were supposed.
Hayır, öldürecektik Charles'ı.
We could still fight like the old days.
Birlikte yapacaktık.
Yes, sir.
Eugene, kalbimizdesin.
Easy out. Find eggs.
Bulacağım Eugene.
Find my son.
Oğlunu mu bulayım? Allah rahmet eylesin. Lan şerefsiz Charles. Bulacağım seni Charles. Huzur içindesin. Oğlum şu adamı var bir kenara koysaydık. Buradan geçeceğiz biz sürekli. Neyse gidelim bakalım. İleri devam. Dur lan, üstünden geçeyim mi Eugene? <laughs> Hayır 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 hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Dur, bir şey var, bir şey var, bir şey var. Dur dur. Burada kamp yapılmış. Sandık var. Aha, buradalar. Başka bir şey var mı buralarda? Yok, tetikteyim. İşaretler raylar ayrımının geldiğini gösteriyor. Ayrımdaki ışık rayların yönünü belirtiyor. Dur dur dur, tren dur. Sağa mı gidelim sola mı? Abi ben soldan gitmek istiyorum ya. Burada bir şey var, dur dur, duralım hemen. Köy bulduk bir tane. Aha, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
You must be the archivist that Eugene told Charles and that madman Warren, you know.
Tamam. Ne oluyor? Tamam, Charles'ı avlamak için yükseltmeler lazım.
There are some metal scraps in my barn.
Tamam, adam bana hurda verecek. Eyvallah abim, adamsın. Senin için öldüreceğim abicim Charles. Hurdaları alalım. 9 tane hurda varmış burada. Önce hızımızı arttırmak istiyorum. Treni de bir onaralım. Hasarı da bir seviye arttıralım. Zırhı da bir seviye arttıralım. Tamam. Oğlum ne oluyor ya? Bu müzik ne? Charles mı geliyor? Dur, bir şey var burada. Selamun aleyküm. Kimse var mı bu evde? Merhaba. Ben... Ne yapıyorsun lan?
I ate the last jar of pickles I had in my house.
Turşucu hanım. Maymuncuk bulup turşu kavanozu bulmam lazım. Öyle bir şey yaparsan bana hurda verecek. Turşu mağarasından turşuları al. Oğlum çok uzak turşular. O ne sesi bilmiyorum ama korkmuyorum. Sıkıntı yok benim için. Bugün hiç korkmayacağım arkadaşlar. Aa, boya aldım. Herhalde turşu mağarası bu. Turşu turşu. Hadi gel komşu yapalım turşu. Turşu. Hadi gidelim. Ha dur, mora boyayabilir miyim? Aynen öyle. Şimdi sağda direkt bir mekan var. Oraya bir hızlıca bakayım. Diğer yol nereye gidiyor? Ne oluyor lan? Tut! Tut! Oğlum. Bu sefer nereye girsek? Sola mı sağa mı? Sağdan gitmeliyiz. Bu arada az önce de sağdan gitseydik gerekli bir görev varmış burada. Ne yazıyor? Hiçbir şey. Burada atmışlar buraya. Ananı dur. Gelme. Burada. Tamam. Bırak beni lan. Hasarı arttır, zırhı arttır biraz. Bir tane daha zırh bas. Hasara devam. Tren sağlığını da fullleyelim çünkü korkuyorum şu anda. Bence Charles gelecek. Dur.
Paul asked me to design a new weapon to help you hunt Charles, and using my extensive demolitions experience, I made this rocket launcher.
John Smith. <laughs>
I need a few minutes to remove some safety features. Why don't you bring that box of rocket ammunition back bunker down the
Getireyim abi. Aynen, roket atar şeyleri orada. Oraya girmem lazım. Nasıl girebilirim? Aa, buradan girilir. Girilmez mi? Niye girilmesin ki? Kıramayabilirim. Aa, patlayıcı varmış lan orada. Kaç? Yukarıdayım ben. Bir şey olur mu yukarıya? Oy. Merhaba. Hiç iyi şeyler olmamış burada. Aa, orayı patlatacağız. Güzeldi. Roket mermileri. Hurdaları da ben bir çalayım da şuradan. Nerede? Aa, Boomer. Roket atarım var artık. Şimdi şurada bir abimiz var bir de.
Haven't heard already, Warren, the mine boss, is keeping three away.
Oğlum bu Warren ne yapıyormuş lan?
If they hatch, they would surely turn into monstrous creatures like...
Olabilir abi. Daha çok Charles olabilir bu adada.
To prevent this, we need you to steal all three.
Evet, evet, evet.
One of the eggs is in the north mine.
Kuzey madenindeki yumurtalardan biri. İşte girişin anahtarı. Oğlum sen niye gitmiyorsun?
Here's the key.
Geliyor. Geliyor. Hadi. Erkek misin? Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel. Böyle kaçarsın. Nerelere geldik? Nerelere geldik? Ananı geliyor geliyor. Gel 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 gel. <laughs> Yumurta burada korunuyor. Her yerde biri var. Kimseyi yumurtaya yaklaştırma. Orada olmaması gereken birini görürsen tereddüt etmeden vur. Risk alamayız. Oğlum bu adam nasıl bir manyak? Nasıl bir... Annen! Kaçabilir miyim ondan? Al ana. Ne açtığımı bilmiyorum ama bir şey açtım. <gasps> Aa, basılı tut şuna, basılı tut. Görevi tamamladık şimdi. Sıradaki görev burada. Geldik.
You're the archivist my father told me, although is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
Aa, benim o.
While our main plan is to summon Charles and we've devised as a that may help the explosive to each of the support pillars under the wood bridge out there.
Biliyorum biliyorum, öğrendim. <laughs> Düelloya çağıracaksın. Lan Charles gel oğlum 1v1. Bu kumandaları patlayıcıları ahşap köprünün her biri destek sütununa yerleştir ve dönüp beni burada bul. Tamam. Ahşap köprüyü patlatacağız. Eğer oraya gelirse ölecek. 1, 2, 3, 4. 8 tane bomba. Lan Charles adam mısın oğlum? Adam olsan buraya gelirsin. Merhaba teyzeciğim.
So, the fabled hunter, you know, built a gun to help fight Charles, but Warren.
Aynen o benim. Aha, yeni bir silah daha. Yeni silah için nereye gitmem lazım ama? Tamam abla, yol üstü giderim. Yol üstünde yeni silahı da alacağız. Görev burası mı? Ha, bu başka biri ya.
I have to warn you about something.
Anahtar verecekmiş bana.
There's an island, pyramid of sorts, with a curious prism located at the top.
Adada bir çeşit piramide benzeyen, üstünde gizemli bir prizma bulunan antik bir sunak var.
To destroy monster eggs, three slots are carved into the prism, which perfectly fit the eggs.
Tamam. Canavar yumurtalarını yok etmek.
When fully loaded, this event will lure Charles to a mortal fight as he comes in defense of the eggs.
Aa, yumurtaları oraya koyacağız. Ölümcül bir dövüşe sürüklemesini umuyor.
Now for the real war.
Oy.
Charles has the ability to absorb it.
Oğlum bunlar her şeyi çözmüş ki. Charles enerji de emebiliyormuş.
We saw.
Tamam abi anladım, teşekkür ederim. Adam anahtarını verdi bana. Tamam, biz bir yumurtayı bulduk. Burada bir yumurta var. Abi bir de ta şurada yumurta var ya. Keşke sağdan gitseydim az önce. Geldik mekana. Ben daha düz yolda ölüyorum ki. Selamun aleyküm. Bak burası daha geniş, daha güzel bir yermiş. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Hayır hayır, kimse yok, kimse yok. Wow. Yumurta nerede acaba? Beyler. Burada. Hadi yakala beni. Çık yukarı, yukarı çık. Aa, yukarı çıkışı gitmiş. Aa! Bırak beni, bırak beni, bırak beni, lütfen bırak beni. Burada bir yol var. Değil mi? Hep diğer yol, hep diğer yol olsun. Hiç benim tercih ettiğim yol olmasın. Aa, yumurtaymış, evet. Aldım yumurtayı. Açamıyorum sandığı. Çık yukarı abi. İki silahla bitirebilir miyim acaba oyunu? Yine şurayı dolaşacağız. Şuradan ayrımı yapacağız. Şuraya getireceğiz treni. Abim biraz hızlan. Arkadan vuracağız onları çünkü. Çekil lan önümden. Nasıl koşuyor geri zekalı.
Oğlum ölsenize lan. Charles mı geliyor? Charles geliyor. Ya da içeri girsem ne yapabilir ki? Bob'u aldık, Bob'u aldık. Hemen deneyelim abi, Charles gelsin. Selam ablacım. İndir o silahı.
Eugene told us we'd have a newcomer soon. There's some scrap metal in the balcony room of my house.
Aynen o benim.
Here's the key.
Adamsın.
And one around here, and they'll do whatever they can. Anyone not wearing a mask.
Tamam. Ya ben maskeli adamlardan biriysem, maskemi indirip sizi avlamaya geldiysem nasıl bu kadar güveniyorum? Kaç ablacım kaç.
The monster hunter has arrived. This is no ordinary hunt.
Aynen.
Warren, there's an egg in the mine. Here's the key to the mine.
Aha.
I've marked the entrance.
Aha. Merhaba. Adam var mı burada? Yok tamam, beni öldürmek istemiyor. Evi yanmış abinin.
I made a little flamethrower as an addition to my spider train home.
<laughs>
I would love to save the shed if and the flamethrower somehow still works after the fire.
Valla bunu nasıl söndürmemi bekliyorsun abi? Tam olarak. Şuradan su akıtacağım değil mi lan? <laughs> Lan ne kadar zekiyiz. Geldim amcacım, söndürdüm evini, al. Mutlu musun?
Using the water tank to put out here, take old bug spray.
Tam bir dehasın. <laughs> Tam bir Einstein.
Causing.
Böcek ilacı. Tamam, bunu yavaşlatmak için kullanacağız. İleri. Aa, burada yumurta herhalde. Burayı adamlar korumuyor mu? Son yumurta bu kadar basit mi? Gerçi bu ilk yumurta olması lazımdı aslında. O kadar tersten oynuyoruz ki oyunu. Ne oluyor abi? Patlamalar duyuyorum. Aa! <gasps> Ananı Şşt! Salağa bak. <laughs> Amına koyayım. 49 hurdan var. Hasarı bas. Charles geliyorum, hazırım lan.
No trespassing! I hope you're fast!
<laughs> Salak kendin atladın yola. Görmedi. O tur mu atıyor burada? Hadi lan Charles. Gel lan. Taktık. Tak kırmızıyı da tak, maviyi tak. Geliyor mu Charles?
Step away from the shrine, stranger.
Warren!
You don't know what you're doing. Just put the egg down slowly. You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
Hayır öyle bir şey yok. Koy koy koy. Hadi.
No! No!
Ne oldu lan? Warren.
You fool!
Sensin o.
You've doomed us all!
Nasıl, bir dakika, gerçekten kötü bir şey mi yaptım yoksa? <laughs> Merhaba. Hayır. Hayır, daha da mı büyüyecek? Yeteri kadar büyük değil mi zaten? <laughs> Bittik. Bin, trenimize binmemiz lazım. Aa, bu Warren'ı... Aa, sahibini yedi. Warren böyle dersin oğlum, hadi bakayım. Ben kaçacağım ama ben kurtulacağım. Bin mor gemimize. Gemi mi? Gel lan. Gel, yakıyorum. Cehennem Charles. Silahım şey oldu. Gelsene lan. Hadi. Vurma vurma.
Daha da mı güçleniyor? Oğlum her yeri cehenneme döndürdü. Harbiden. Canını yaraladık. Tren patlıyor. Daha da güçlenecek. <laughs> Abicim. Gerçekten felakete sürüklemişiz. Haberimiz yokmuş. Warren haklıymış. Tren patlıyor ama. Tren patlıyor, böyle olur mu? Gel buraya gel. Yakacağım seni. Tren bayağı patladı, patlayacak ya. Öldün mü? Ama hurdam yok ki yeteri kadar.
Many, many minutes later.
Son aşamaya geçti herhalde. Ha siktir. Oo, biri nereden geliyor? Dur Charles. Uzak dur. Çok az kaldı. Hadi. Yanacaksın. Yanacaksın. Bitti. Ne oldu lan? Ahşap köprü. Ahşap köprüden düştü. Ya, bir trene bunu yapacağımızı hiç düşünmezdim. Bayağı içinden geçtik ha trenin. Daha bölüm gelmeyecek herhalde bu oyuna. Oğlum ben niye buna bu kadar para ödedim o zaman? 200 lira para ödedim. Ne oluyor? Bir sahne daha var. Ha vallahi yumurtadan bir şeyler çıkacak. Da bu yumurta neredeymiş ki? Ne oluyor abi? Bizim unuttuğumuz bir yumurta var ki. Choo Choo Charles 2 geliyor falan mı demeye çalışıyor, anlamadım.